İnandığımız, iman ettiğimiz Kitab-ı Kerim'imizde Yüce Yaradan bize soru sorar. Allah kullarına soru soruyor. Haşa cevabını bilmediği için sormuyor. Olayın içerisine müdahil olasın, muhatap olasın, özne olasın diye ki edebiyatta buna istifham sanatı denilir. Yani cevabını bildiğin soruyu muhatabına sorarsın, o muhatap aslında o soruyu kendine sorsun. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Bazınız bazınızı çekiştirmesin, gıybetini yapmasın, arkasında dedikodu etmesin buyurur ve sonra şöyle bir soru sorar. Ey ye'kule lahme ahihim meyten. Sizden biriniz ölmüş olan kardeşinizin etini yemeyi sever misiniz? Soru soruyor. Sizden biriniz ölmüş olan kardeşinizin gidip mezarını açıp elinize bıçağı alıp o mezardaki kokuşmuş olan o kardeşinizin bedeninden, etinden bir şeyler kesmek suretiyle yiyebilir misiniz? Allah soruyor. Sonra buyuruyor ki fekerihtumu, tiksindiniz değil mi? Çok iğrenç bir şey. O zaman şöyle soracaksın kendine şu soruyu. Böyle bir iğrenç işi ben nasıl yapıyorum? Ya böyle bir iğrenç işi ben nasıl yapıyorum? Demek ki Yüce Yaradan soru sorarken olay iyi anlayasınız diye meseleyi pekiştirmek adına muhatabı